Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda Osmanlı siyasi tarihini bitirmiştik. Yani on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıl hakkında soru çözmüştük. Şimdi geldik yenileşme ve demokratikleşme yolunda atılan adımlara. Bakalım bizleri ne gibi sorular bekliyor. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bakalım Osmanlı Devleti ne gibi girişimlerde bulunmuş. on yedinci yüzyıldan başlayacağız. Bakıyoruz şimdi. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde görev yapan yukarıdaki devlet adamlarının özelliklerinden hangileri ortaktır? İkinci Osman, Tarhuncu Ahmet. Bu iki kişiyi tanıyor muyuz değerli arkadaşlarım? İkinci Osman, yani Genç Osman. Bir diğeri ise modern bütçeyi hazırlayan kişi. Dördüncü Mehmet'in sadrazamı Tarhuncu Ahmet. Ortak özelliklerini arayacağız. Duraklama dönemi ıslahatçılarından olma. Doğru mudur? Doğrudur. İkinci Osman ne yapmaya çalışmıştı? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemişti ve Şeyhülislam'ın fetva verme yetkileri dışındaki, yani fetva verme dışında yetkilerini kısıtlamıştı değil mi? Tarhuncu Ahmet ise saray masraflarını kısma yoluna gitmişti. Yeniliklerden dolayı cezalandırılma, Yeniçeriler tarafından öldürüldü. Tarhuncu Ahmet de rüşvet ve iltimasçıların önüne geçilemediği için öldürülmüştü. Bu da doğrudur. Devşirme kökenli olma. Hayır değerli arkadaşlarım. Yanlış bir bilgidir. Genç Osman <laughs> devşirme kökenli değildir. Cevabımız bir ile iki. Gelelim diğer bir soruya. Bakıyoruz. Bu düzenlemenin durumlarından hangilerinin yaşanmasına ortam hazırladığı söylenebilir. Bakalım bizlere ne gibi bir düzenleme verilmiş. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda sancak sisteminden kafes usulüne geçilmiştir. Şimdi kafes usulü. Kafes usulü varsa ne olur? Şehzadeler tecrübesiz olur değil mi değerli arkadaşlarım? Ayrıca sancak sistemi hakkında bilgiler verecek olursak eğer sancak sistemini sancak sistemiyle yetişen ilk padişah birinci Murat'tır. Bunu biliyoruz değil mi? Sancak sistemini yasallaştıran ikinci Mehmet'tir. Sancak sistemini kaldıran kişi ise üçüncü Mehmet'tir. Yani sancak sistemi kaldırıldıktan, kaldırıldıktan sonra şehzadeler tecrübe sahibi olamıyorlardı. Şehzadelerin halktan kopuk olması. Kafes usulü varsa bu vardır. Doğrudur. Tahta oturan şehzadenin otorite kurmada problem yaş- yaşaması. Şimdi şöyle düşünün. Şehzade yeterince desteği almasa, tecrübeyi kazanmasa otoritede kurmada bu problem yaşamaz mı? Tabii ki yaşar. Kardeş kavgalarının sona ermesi. Kardeş kavgaları burada sona ermez değerli arkadaşlarım. Onun için veraset sisteminde değişikliğe gidilecektir. Gelelim diğer bir soruya şimdi. Sizi zorlayacak bir soru değildir eminim. Bazı özellikleri yukarıda verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Lehistan'a karşı Hotin seferini gerçekleştirmiştir. Yeniçerilerin isyanıyla tahttan indirilmiştir. Saray dışı evlilik yaparak sarayı halka açmıştır. Şimdi değerli arkadaşlarım, hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Dördüncü Murat, Bağdat Fatihi, Fatihi olarak bilinir. Bu dönemde içki ve tütün yasaklanmıştır. İkinci Mustafa, Edirne olayı ile tahttan indirilmiştir.
Dördüncü Mehmet küçük yaşta olduğu için ülkeyi sadrazamlar yönetmiştir. Tarhuncu Ahmet ve Köprülüler. Birinci Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getiren kişidir. İkinci Osman cevabımız olacaktır. Hotin seferini gerçekleştiren ikinci Osman'dır. Zaten Hotin seferinden sonra Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyor. Ancak Yeniçeriler tarafından öldürülüyor. Gelelim diğer bir soruya. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti duraklama döneminde ıslahat yapan devlet adamlarından biri değildir? Şimdi padişahları bilmemiz lazım. Kolay soru deyip geçmiyoruz. Kuyucu Murat Paşa, birinci Ahmet'in sadrazamı. İsyan edenleri kuyuya atardı, adı üstünde. Tarhuncu Ahmet ilk modern bütçeyi hazırlayan kişidir. Tarhuncu denilince aklımıza maliye gelecekti. Dördüncü Murat, Bağdat Fatihi. Katip Çelebi ve Koçi Bey'e e, raporlar hazırlatan kişidir. Yeniçerileri yeniden disiplin altına almıştır. İkinci Selim bırakalım. İkinci Osman az önce bilgiler verdik zaten. Hotin seferini ve saray dışı evlilik yapan kişi olduğunu söylemiştik. Cevabımız ikinci Selim'dir. İkinci Selim yükselme dönemi padişahıdır. Değerli arkadaşlarım, ikinci Selim döneminde biliyorsunuz ki Kıbrıs alınmıştı. Ayrıca Fas da Osmanlı topraklarına, Fas değil, Tunus Osmanlı topraklarına katılmıştı. Fas'ı alan üçüncü Murat'tı. Karıştırmayalım. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde görülen isyanlarından hangilerinin yenileşme çabalarını olumsuz etkilediği ileri sürülebilir? Yani hangileri yenileşmenin önüne geçmiştir? Şimdi Edirne. Edirne olayı ile ikinci Mustafa tahttan indirildi. Olumsuz mudur? Tabii ki olumsuzdur. Patrona Halil isyanı ile Lale Devri kapandı. üçüncü Ahmet tahttan indirildi. Olumsuzdur. Kabakçı Mustafa isyanı ile üçüncü Selim tahttan indirildi. Olumsuz. O yüzden cevabımız Serüç'üdür. Bu bilgileri mutlaka bilmemiz lazım. Gelelim diğer bir soruya. Ö S Y M bazen böyle kolay sorular verebiliyor. O yüzden es geçmiyoruz. Diğerleri hakkında bilgiler vereceğim. Üçüncü Selim döneminde yapılan ıslahatlara verilen genel isim aşağıdakilerden hangisidir? Lahiya rapor anlamına gelir değerli arkadaşlarım. Rapor. Esam üçüncü Mustafa döneminde hazırlanmış, birinci Abdülhamit döneminde kullanılmıştır. Yani uygulamaya geçirilmiştir. Esam ne demek? İç borçlanma demek. Nizam-ı Cedid'i bırakalım. İnkılap yenilik demek değerli arkadaşlarım. İnkılap ile ıslahatı karıştırmıyoruz. Islahat düzenleme demektir. İnkılap ile kökten değiştirmedir. Yani inkılabı şöyle düşünün ya. E, şeriye ve efkaf vekaletinin kaldırılması yerine Diyanet işlerinin getirilmesi gibi. Ama ıslahat öyle değil. Islahat örneğin mahkemelerin yanında başka mahkemelerin açılması. Biz buna ıslahat diyoruz. Tamam. Bu gitti. Meclis-i Meşveret üçüncü Selim döneminde açılan meclistir. Buradaki amaç rapor hazırlatmaktı. Cevabımız Nizam-ı Cedid'tir. üçüncü Selim'in ıslahatlarına verilen isim. Devam ediyoruz.
Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda gerçekleştirilen ıslahatların özelliklerinden hangileri bir devlet politikasına dönüştürülememesine neden olmuştur? Yani ıslahatlar neden bir devlet politikası haline dönüştürülmedi? Sebep neydi? Askeri alanda yoğunluk kazanması. Hayır, askeri alanda yoğunluk kazanmasının sebebi devleti eski gücüne kavuşturmaktı değil mi? Yani askeri yönden güçlenmekti. Bu değil. Gitti, gitti, gitti. Elimizde iki kişi kaldı. Batılı askeri kurumları model alması birinci Mahmut döneminde biliyorsunuz ki hendesehane açılmıştı. Ondan sonra devam edecekti zaten. Bu da değil. Üçüncü öncüle baktığımızda ise tutucu çevreleri tepkisi yüzünden kesintiye uğraması. Az önce örnekler verdik. Patrona Halil isyanını örnek verdik. Kabakçı Mustafa isyanını örnek verdik. Bunlardan dolayı ıslahatlar devlet politikası haline dönüştürülemiyordu. Çünkü sürekli kesintiye uğruyordu. Geldik diğer bir soruya. Lale Devri'nde açılan Osmanlı Devleti'ndeki ilk Türk matbaasında ilk olarak hangi eser basılmıştır? <laughs> Vankulu Lügatını bırakalım. Cihannüma ve Fezleke Katip Çelebi'nin en önemli iki eseridir. Bunu unutmuyoruz. Ö S Y M eser sorabiliyor. Kur'an-ı Kerim. Hayır değerli arkadaşlarım, basılmadı. Seyahatname Evliya Çelebi'ye aittir zaten. Cevabımız Vankulu Lügatı'dır. İlk Türk matbaacısı İbrahim Müteferrika'dır. Said Efendi ile birlikte matbaayı kurmuşlardı. Gelelim en uzun yüzyıla şimdi. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat Fermanı'nın getirdiği yeniliklerden biri değildir? Tanzimat Fermanı. Tarihimiz bin sekiz yüz otuz dokuz. Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okunan ferman. Yargılanmadan cezalandırılma yapılmaması. Kanun üstünlüğü. Doğrudur. Halkın can ve mal güvenliğinin devlet güvencesi altına alması. Eskiden de can ve mal güvenliği vardır ama burada hukuk üstünlüğü tamamen sağlanacaktı. Halkın yönetime katılma fırsatı. Bunu bir bırakalım. Askerliğin tüm Osmanlı halkı için geçerli ol-, geçerli olması. Artık askerlik e, görev haline gelmişti değerli arkadaşlar. Vergilerin gelire göre toplanması doğrudur. Ancak halkın yönetime katılması tanzimat değil, meşrutiyetin ilanıylaydı değerli arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. İkinci Mahmut. Ö S Y M ikinci Mahmut'u çok sever çünkü en çok ıslahat yapan kişidir. O yüzden bunun üzerinde duralım. Geçen sene sormuştu zaten. İkinci Mahmut döneminde yapılan aşağıdaki yeniliklerden hangisi eğitim ve kültür alanıyla ilgili değildir? Eğitim ve kültür. Tercüme odaları kültür müdür? Kültür. Yani örneğin Fransızca bir çeviriyi, yani Fransızca bir eseri getireceksin, çevireceksin. Ya da elçiler geldiğinde ne olacak değerli arkadaşlarım? Çevrilmesi gerekir değil mi? Yurt dışına öğrenci gönderilmesi doğrudur. Eğitim ve kültür. Dahiliye nezaretini bırakalım. Mızıka-i Hümayun günümüz bando okuludur. Kültür, eğitim. Rüştiye günümüz ortaokuldur değerli arkadaşlar. Bu da doğrudur. Ancak dahiliye nezareti günümüz İçişleri Bakanı'dır. Devlet yönetimiyle alakalı bir durum olduğu için cevabımız C şıkkıdır. Hariciye de zaten dıştır. Bunu biliriz. Devam ediyoruz.
Osmanlı Devleti'nde gelişmeleri aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Herkese banka açabilme hakkı verilmesi, gayrimüslimlerin belediye meclislerine üye olabilmesi, cizye vergisiyle iltizam usulünün kaldırılması. Şöyle bir bilgi vereyim. İltizam usulü hemen kaldırılmadı değerli arkadaşlarım. Aşama aşama, tıpkı müsaade sistemi gibi aşama aşama kaldırıldı. Zaten iltizamdan sonra muhassıllık sistemi gelecekti. Bunu biliyoruz. Bu gibi gelişmeler Tanzimat Fermanı değil, Tanzimat Fermanı'nda hukuk üstünlüğünden bahsedildi. Anayasal düzene geçiş meşrutiyetti. Islahatı bırakalım. Halkın yönetime katılmaya başlaması aynı şekilde. Meşrutiyet, senedi ittifak ayanlarla ikinci. Mahmut arasında imzalandı. Cevabımız ıslahattı. Hatta cizye kaldırıldıktan sonra bedelli askerlik uygulaması da getirilecekti değerli arkadaşlarım. Gelelim diğer bir soruya şimdi. Sıralama sorusu. Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda yaşanan yukarıdaki gelişmelerin gerçekleşme zamanları aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Anayasal düzen, padişahın yetkilerinin ilk kez kısıtlanması, kanun üstünlüğü anlayışının yerleşmesi. Şimdi değerli arkadaşlarım, padişahın yetkilerinin ilk kez kısıtlanması biliyorsunuz ki bin sekiz yüz sekiz yılına tekabül etmektedir. Yani senedi ittifak. Kanun üstünlüğü az önce bahsettik. Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz Abdülmecit döneminde Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okundu. Anayasal düzene geçiş ise bin sekiz yüz yetmiş altı. İlk Türk Anayasası, yani Türk tarihinin ilk anayasası zaten Kanuni Esasi'dir. Cevabımız o halde ne olacaktır? iki, üç ve bir olacaktır değil mi? Şıklara bakalım. Eledik, eledik, eledik. Cevabımız C şıkkı. Bazen doğru cevabı bulup yanlış şıkkı işaretliyoruz. Onun için kusura bakmayın. Zaten siz düzeltiyorsunuz hemen. Şimdi gelelim Osmanlı'yı çöküşten kurtarmaya çalışanlar. Yani fikir akımlar. Diğerleri hakkında da bilgiler vereceğim. Bu bilgiden hareketle genç Osmanlıların aşağıdaki düşünce akımlarından hangisini savundukları söylenebilir. Sanırım cevabı hemen ulaştık. Genç Osmanlılar denilince yine de okuyalım. Osmanlı'da dil, din, ırk, din, dil, din, ırk farkı gözetmeksizin herkesin eşit haklara sahip olması gerektiğini savunan genç Osmanlılar bu milletlere yönetimde temsil hakkı verilirse Osmanlı'dan ayrılmayacaklarını düşünüyorlardı. Şimdi buradaki cevabımız Osmanlıcılık. Öncüleri Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal'dir. Değil mi? İslamcılık Müslümanları halifenin etrafında birleştirmektir. En önemli öncüsü Mehmet Akif Ersoy'dur ve Said Halim Efendi'dir. Tamam. Turancılık Enver Paşa'nın fikriydi değerli arkadaşlarım. Orta Asya Türklerini tek çatı altında toplamak. Batıcılık, Batıcılık Batı'yı örnek alma, Batı'nın izinden gitme. Öncüleri Tevfik Fikret ve Celal Nuri'dir. Ademi merkeziyetçilik yerel yönetimleri esas alır. Cevabımız Osmanlıcılıktır. Bir kez daha hatırlatıyorum. Osmanlıcılık Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal'dir. İslamcılık Mehmet Akif Ersoy, Said Halim Efendi. Batıcılık Tevfik Fikret, Celal Nuri. Turancılık, milliyetçilik de diyebilir miyiz? Turancılıkla milliyetçilik biraz farklı oluyor değerli arkadaşlarım. Çünkü Turancılık daha çok yayılma amacı güdüyor. Cevabımız D şıkkı. Sorular bu şekildeydi. Bir sonraki paylaşımda Osmanlı tarihinden Kısa ama verimli paylaşımımız olacak. Ondan sonra inkılap tarihine geçiş yapacağız. Merak etmeyin, sıklaştıracağım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.